Bilgi: P bir asal sayı olmak üzere iki üzeri p eksi bir sayısı bir asal sayıdır. Bakın dikkat edin, P bir asal sayı olmak üzere diyor. Dolayısıyla ikinin kuvvetinin asal olmasına dikkat edeceğiz. Yukarıdaki daire şeklindeki çark dokuz eş parçaya ayrılmış ve her bölmeye üzerindeki sayılar yazılmıştır. Çark bir kez çevrilerek durduğunda okun gösterdiği bölmedeki sayının asal olma olasılığı kaçtır? Yani diyor ki arkadaşlar, dokuz bölmeden kaç tanesindeki sayılar asaldır? bir asal olmadığı için iki üzeri bir eksi bir de asal değildir. iki asal olduğu için bu bir asal sayıdır. üç asal olduğu için bu bir asal sayıdır. dört asal değil, dolayısıyla asal sayı değil. beş asal olduğu için bu bir asal sayıdır. altı asal olmadığı için değildir. yedi asal olduğu için bir asal sayıdır. sekiz asal olmadığı için değildir. dokuz asal olmadığı için değildir. Dolayısıyla bu dokuz sayıdan sadece bir, iki, üç, dört tanesi asal. Dolayısıyla cevabımız dokuzda dört olur. Cevabımız Denizli arkadaşlar.